Bayram alışverişi yapıyoruz.
Neler aldın?
Şu anda elbise aldık, çorap aldık, şal aldık. Karnem güzel. Takdir. Arkadaşlarımla geziyorum, eğleniyorum. <laughs> Tatil, kahvaltı bizim gelenektir. Sonra öyle el öpme falan öyle bayramlaşacağız.
Yani eee, gezeceğim, eee, aileme falan gideceğim. Ve tatile gitmek istiyorum.
Bolu'ya gideceğiz.
Aynen, Bolu'ya gideceğiz.
Kurbanımızı keseceğiz. Büyüklerimize ziyarete gideceğiz. Mezarlıklarımıza, ölümlerimize ziyarete gideceğiz. Misafirlerimiz, gelenleri gidenleri ağırlayacağız işte. Yani hazırlıklarımız var. Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyorum. Allah onu başımızdan eksik etmesin. Sonuna kadar devam. Bayram mesajı sağlık, sıhhat, mutluluk, huzur ülkemize getirsin. O kadar bir güzel bir ülkede yaşıyoruz ama değerini bilmiyoruz. Eski bayramlarda benim için yok çünkü annem yok. Anne olmadığı yerde bayramların hiçbir etkisi olmuyor. Küçüklerin büyüklerini sevdiği, büyüklerin küçüklerini sevdiği bir bayram olmasını diliyorum. Sevgiyle, coşkuyla, mutlulukla geçen bir bayram olmasını diliyorum.
Hepsi yüz elli yapacak. Şeker aldı bayram için. Ne yapacak, ne alacak başka?
Çocuklara kıyafet aldın mı?
Aa, baksana aldı ya.
Neler aldınız?
Hanıma aldı, çocuklar aldı, nelere alıyor, nelere.
Halkımıza ucuz fiyatlı mal satmaya devam ediyoruz.
dokuz günlük bayram tatili.
dokuz günlük bayram tatili inşallah herkese hayırlı olur. Alışverişlerimiz iyi Allah'a şükür.
Yoğunluk başladı.
Başladı.